Türkiye'nin başkenti Ankara'da kamu kurumları kentin çeşitli bölgelerine dağılıyor. Kamu kurumlarının bulunduğu kent merkezi giderek işlevsiz hale geliyor. Nerede boş bir alan varsa tarihi, coğrafi ve kültürel özelliklerine bakılmadan kamu binaları kuruluyor. Yeni kamu yapılarının ortak özelliği yalnızca yüksek güvenlikli olması. Tanınmaz hale gelen Ankara şehir merkezinde adliye binası da yok oluyor. Ankara Adliyesi'nin bazı mahkemeleri merkezden uzak binalara taşındı.
Bilindiği gibi Ankara'da adalet hizmetleri mekansal olarak 6'ya 7'ye parçalanmış durumda. Balgat'ta İş ve Ticaret Mahkemeleri, Sıhhiye'de Ceza Mahkemeleri, Asliye ve Sulh Hukuk Mahkemeleri hizmet veriyor. Fikri İslam Haklar Mahkemesi Yeni Mahalle'de, İcra Daireleri ve İcra Mahkemeleri Ankara Halı'nın olduğu alanda, Danıştay Eskişehir yolu üzerinde, Yargıtay Atatürk Bulvarı üzerinde, Anayasa Mahkemesi ise Ahlatlıbel mevkiinde hizmet veriyor.
Ankara Adliyesi'ndeki asliye ve sulh hukuk mahkemelerinin de başka binaya taşınması gündeme geldi. Avukatlar, hakimler, savcılar ve adliye çalışanları bu duruma itiraz ediyor.
Biz avukatlar seyyar satıcı değiliz. Bildiğiniz gibi Sıhhiye Adliyesi'ndeki Asliye Hukuk ve Sulh Hukuk Mahkemelerinin dış kapıya taşınması gündemde. Dış kapıda yurttan bozma bir binada bu mahkemelerin hizmet vereceği söyleniyor.
Barolar Birliği ve Ankara Barosu yetkililerle görüşüp soruna kalıcı bir çözüm bulmaya çalışıyor. Adliye koridorlarında protestolar ve basın açıklamaları yapılıyor.
Hiçbir şekilde dış kapıda sulh hukuk ve asliye hukuk mahkemelerinin taşınması kararının olumlu karşılamıyoruz. Bir günü bir avukatın planlayabilmesi mümkün değildir. Savunmanın söz sahibi olmadığı hiçbir kararı tasvip edilmesi doğru değildir. Hukuk devletine son dönemde daha fazla ihtiyacımız olduğu tartışmasız. Bu süreçte sadece Avukatların değil, tüm toplumun tek güvencesi neredeyse yargı kalmışken yargının mekansal olarak parçalanıyor olması da esasında yargıya güveni ciddi ölçüde sarsacağı şüphesi uyandırıyor. Adalet Bakanlığı'nın tek başına adalet mercileri anlamında karar verici bir noktada olmasını kabul etmiyoruz.
Ankara'da hizmet veren Sıhhiye Adliyesi 1989 yılında açıldı. 25 yılda adliye binası neden yetersiz hale geldi? Ve adliye binası için bugüne kadar neden önlem alınmadı? Ülkenin başkentindeki adliye sorununun kaynağı nedir?
Evet, Ankara Adliyesi'nin aslında parçalı bir yapısı Ankara için bütün o genel politikalardan ve planlama ilkelerinden ayrı düşünülemez. Bugün gerçekten bilimsel planlama ilkelerinin ışığında yürütülen bir planlama süreçleriyle karşı karşıya kalmadığımız aşikar. Dolayısıyla bu mekanların parçalanmasını da beraberinde getiriyor.
Mevcut Ankara Adliyesi'nin yetersizliği konusuna değinecek olursak bu normal bir durum aslında. Kamu kurumları tabii ki belli bir nüfus projeksiyonlarıyla alanlara yerleşirler, hizmet vermeyi hedeflerler. Fakat zaman zaman bu nüfus, verdikleri hizmet, hizmetin niteliği olsun değişebilir ve kamu kurumlarının mekanları kendilerine yeterli gelmeyebilir. Böyle durumlarda kamu kurumları yeni mekanlar üretme gayreti içine girebilirler. Bu son derece normal bir durum. Fakat bunun gene bütüncül bir planla gerçekleşmesi gerekir. Yani kent bütünlüğünü etkilememek adına ve kentin merkezi niteliklerini korumak adına bütüncül bir anlayışla ortaya konması gerekir. Yani boş bir arsa buldum buraya yerleşeyim tarzında bir anlayışla yürütülmemesi gerekir.
Tabii ki planlama sürecinin bir parçası olarak ele alınması gerekiyor. Adliye yapılarının bir bütün içerisinde ele alınması gerekiyor. Ama hani ihtiyaç üzerinden adliye yapılarının daha da büyümesi, daha da büyümesi, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Gönül ister ki bir ülkede demokrasi ve hukuk tam işlesin, adliye yapıları da en minimum şekilde kalsın, yargılama süreçleri en aza düşsün, suç olmasın ve bütün bu yapılara da minimum düzeyde ihtiyaç olsun. Ama ülkedeki yaşanan bu adaletsizlik ve antidemokratik uygulamalarının bir ürünü olarak da sürekli bir suç üretilen bir noktaya doğru gidiyor. Bu da hem iş yükünün artmasına, iş yüküyle birlikte de mekanların yetmemesine neden oluyor. Dolayısıyla işi kaynağında çözmek gerekiyor. Bugün hem adliyelerin bu kadar büyüme ihtiyacının ortaya çıkmış olması, Hem bu kadar fazla davanın olması ve bunun bir sonucu olarak mekanların parçalanmış olmasının nedeni aslında suçun kaynağında çözülememiş olmasından, gelir dağılımındaki eşitsizlikten, hukuk devletinin gerçekten ihlal edilmesinden ve insanların suç işlemeye suç işlemeye neden olacak bir ortamın yaratılmasından kaynaklıdır.
Yargı fonksiyonu tabii ki kentte yargının yarattığı mekanlar aynı zamanda merkezi fonksiyonlar da oluşturuyor bir tarafından. İşte diyelim ki Sıhhiye'de bugün adliye var ve onun etrafında örneğin avukatlar, hukukçular ofisler tutuyorlar ve ticari ilişkiler ağı oluşmuş oluyor. İşte en basitinden bir arzuhalci gidip oraya yerleşiyor. Buraların taşınması bu merkezi fonksiyonlara, ticari ilişkilerin de aslında zedelenmesine, tekrardan yer seçmelerine sebep oluyor ve kentin belli noktaları bu şekilde çökmeye, kan kaybetmeye başlıyor. Diğer taraftan bunun yeni yerleştirdiğiniz alanda daha önceden böyle bir öngörünüz olmadığı için, parçacıl bir yaklaşımda yerleştiğiniz için örneğin kentin dışında bir yer seçip, boş bir arsa seçip buraya bu fonksiyonu taşıdığınızda buraya kendisiyle birlikte yine bir merkezi nitelik geliyor ve aslında bizim geçmişte örneğin konut alanı olarak gördüğümüz bir yerde ofisleşme görmeye başlıyoruz. İşte trafiğin orada altyapının yükü kaldıramadığını görmeye başlıyoruz. Böyle süreçler izliyoruz. Ankara'da izlediğimiz süreçte yer yer bundan ibaret aslında.
Kuvvetler ayrılığının egemen olduğu başkaca devletlerdeki adliye binalarının kent merkezlerinde ve hukukun simgeleştiği yapılar olduğu biliniyor. Hem yer seçimi hem mimarisiyle ön plana çıkan dünya örneklerindeki adliye binalarının bir benzeri 2000'li yılların Türkiye'sinde neden başkent Ankara'da uygulanmıyor?
Burada sorumlu kurumlara gelecek olursak bildiğimiz gibi planlama Türkiye'de aslında çok çeşitli kurumlar aracılığıyla icra ediliyor. Bu mesleğimiz açısından aslında bir problem. Baktığımızda işte ama kent içinde Ankara'da ana söz söyleyenler Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Büyükşehir Belediyesi. Bununla birlikte tabii ki bu fonksiyonun yerine gelmesinde görevli Adalet Bakanlığı var. Yani şöyle olur, bakanlık belediyeden yer ister. Yani ben böyle bir şey icra edeceğim. Bütüncül planlama yaptığın zaman bana bu fonksiyonda yer ayır der. Belediye de buna göre önlemlerini alır. Kentin bütüncüllüğünü düşünür. Bunun merkezi bir fonksiyon olduğunu düşünür. Ve buna göre yer seçimini yapar. Ama Ankara'da maalesef ki bu süreçlerin atlandığını, yaşanmadığını gördük.
Adliyeler sadece minimum düzeyde yerde olmalı diye düşünüyorum. Kendi bütünlüğü içerisinde olmalı. Hem savunma taraftarı hem yargılananlar açısından Yani erişilebilir mekanlarda olmalı. Bu insan haklarına da aykırı. Yani işte sabah saat 10'da bir yerde davanız olacak, 12'de bir yerde mümkün değil, ulaşamazsınız. Çünkü Ankara'nın trafiği ve altyapısı, ulaşım sistemi buna müsait değil. Yani bir uçtan bir uca ne yürüyerek ulaşabiliyorsunuz, ne toplu taşımla uğraşabiliyorsunuz, ne de özel araçlara yoğun bir şey oluştuğu için, talep oluştuğu için artık özel araçlarla da ulaşılamayacak bir sürece geldi. Bunların hepsi bir siyasal sürecin bir parçası iken öbür taraftan da bir planlama sürecinin parçası olarak karşımıza çıkıyor. Ankara Adliyesi şu anda Cumhuriyet'in temsil aksı dediğimiz Ulus Çankaya aksı üzerinde bulunuyor. Aslında bu aks üzerinde Cumhuriyet'in bütün ideolojisini ve neye nasıl hizmet edeceğini okuyabiliyoruz. Bu aks üzerinde Danıştay, Yargıtay, Sayıştay gibi aslında birimler de var. Bu Cumhuriyet'in temel ilkelerinden olan devletin yönetim sisteminin hukuk devleti olduğunu ifade eden bir mekansal karşılık olarak geliyor. Bugün adliye binasının işte boşaltılması ve taşınması ve sonrasında işte Yargıtay'ın, Danıştay'ın taşınmasıyla birlikte Cumhuriyet'in temel simgesel aksı üzerinden alınan bu adalet mekanlarının her birinin Cumhuriyet'in bize bıraktığı hukuk devleti ilkesinin de ihlal edildiğini ve yok edileceğinin mesajlarını veriyor. Çünkü bu aks üzerindeki bu yapılar gerçekten Cumhuriyet'in o hukuk devleti ilkesinin mekansal karşılığı. Bunların her birinin taşınıyor olması bunun yok edileceği anlamına gelmekte. Bu da belki gelecek kuşaklar açısından, geleceğimiz açısından önemli bir veri olarak karşımızda duruyor. Onun için Ankara Adliyesi gerçekten hem iş yükünün azaltılması için kaynağında suça teşvik edilmeyecek sorunların çözülmesi hem de savunma ve yargılananlar açısından erişilebilir mekanların adil ve eziyete dönüşmeyecek mekanların koordine edilmesi ve planlanması hepimizin sorumluluğunda ama en çok Büyükşehir Belediyesi'nin ve bu ülkeyi yönetenlerin sorumluluğunda.
Avukatlar Ankara'da tek bir adalet binası istiyor. Olması gereken de bu. Peki ama bu bina nerede ve nasıl olmalı? Bu kararı kimler verecek?
İzmir Adliyesi'ne yapılan son saldırıdan sonra adliyelerin güvenliği bir kez daha önem kazanmıştır. Bu kadar parçalı adliyeyi korumak elbette ki ciddi bir emek ister. Zorluklarını da mutlaka kendi içinde barındırır. Bu nedenle adliyelerin bir binada toplanmasında ciddi fayda vardır. Fakat asıl olarak adliyelerin Bir bina içinde yahut aynı yerde ya da nerede olacaksa buna karar verecek olan yapı önemlidir. Adliye yönetimine dair bir sorundur ve Türkiye'de belki de bu vesileyle adliye yönetiminin nasıl olacağı tartışılmaya açılmalıdır. Kanaatimizce adliye yönetimi kesinlikle yargının asıl ve kurucu aktörlerinin dahil olduğu bir yapıyla yapılmalıdır. Bu adliyeyi yöneten yapının, kurumun içinde hakimler, savcılar, avukatlar, adliye çalışanları mutlaka bulunmalıdır. Adalet Komisyonu, Başsavcı gibi unsurlar ancak burada adliye yönetimiyle hükümet arasındaki ilişkiyi kuran unsurlar olarak değerlendirilebilir ve o şekilde olmalıdırlar. Bu aynı zamanda yargı bağımsızlığına, yargının tarafsızlığına da uygun bir yapı olabilir. Bu sorun bizim mahkemelerin, yargıçların mahkemelerin bağımsızlığına göre hareket eder, davranır kuralının yaşama geçirilmesine, hakimlerin, savcıların ve avukatların yargının asli ve kurucu unsuru olduğuna bir kez daha işaret etmemize vesile olabilir. Dediğim gibi bu adliye yönetimine, adaletin yönetimine dair bir sorundur ve adaletin yönetimi de ancak yargının kendi asli kurucu unsurlarıyla yapılabilir. Bu bağlamda tekrarlamakta fayda var. Adliye ve adalet yönetimi hakimler, savcılar, avukatlar ve adliye çalışanlarıyla birlikte yapılmak zorundadır.
Yargının merkezi olması, bugün baktığımızda Sıhhiye Adliyesi örneğin tartıştığımızda kent merkezinde yer alan bir bölge, işte metrosu var, otobüs ağları var. Yani ulaşılabilir bir alan. Fakat farklı yerlere bunu dağıtmaya başladığımızda aslında insanların adalete ulaşımını da bir nevi engellemiş oluyoruz. Yani insanlar özel aracı olmayan bir kişi örneğin Çukurambar'daki ek adliye binasına gitmeye kalktığında Sincan'dan çıkıp geldiğini düşünelim. 2 araç, 3 araç, 4 araç değiştirmeye başlıyor. Yani gitgide ulaşılabilirliğini de engellemeye başlıyoruz. Burada yapılması gereken neydi diye tartıştığımızda tabii birkaç farklı yöntem belirlenebilir ama şu anda uygulanmaya çalışılan şey en kolay, en basit yöntem. Yani mevcuttaki adliye binasını dağıtalım, farklı boş arsalarda yer seçelim yahut kentin dışında daha bütüncül bir alan bulalım, buraya yerleşelim. Yani bu cidden çok kolay bir yöntem. İşte mevcuttaki arsa kent merkezine yakın olduğu için bir taraftan da değerli bir arsa. Biliyorsunuz Sıhhiye Adliyesi'nin taşınmasıyla birlikte Sayın Gökçek oranın teleferiklerin bir hub merkezi olacağı iddiasını taşıyordu tarafıyla da. Ya burada yapılması gereken şey belki de şu: Ankara Adliyesi 70 bin metrekarelik bir alan. Aslında büyük bir alan.
Belki burada bir yarışma aracılığıyla, yani tartışmalar gerçekleştirilerek, katılımcı bir süreç izlenerek yeni bir adliye kurgusu gerçekleştirebilirdi. Bütüncül bir adliye kurgusu gerçekleştirilebilirdi. Ama maalesef ki bu süreçleri izlemedik. Geldiğimiz noktada da işte adliyenin farklı bölgelere taşınmasını tartışıyoruz. Adliyelerin zaten yani bir kısmı, adli makamların bir kısmı zaten farklı bölgelere taşınmış durumda. Yani Türkiye'deki planlama sürecinde yaşadığımız sıkıntıların hepsini maalesef ki bu süreçte de yaşadık diyebiliriz sanırım.
Adalet Bakanlığı'nın tek başına karar verme yetkisinde olmaması gerektiğini, mutlaka savunmanın Ankara Barosu'nun da bulunduğu birlikte ve katılımcı bir planlama yöntemiyle yer seçimlerinin yapılacağı bir sürecin yaratılması gerektiğini düşünüyoruz. Mekansal parçalanma hukuka olan güveni de zedeliyor. Onun dışında hem adalet hizmetlerine erişim hem de avukatların bu konuda yaşadığı sorunların daha da büyümesine neden oluyor. Zaten parçalanmış olan adalete bir de dış kapıda yeni bir olmayacak bir binada son derece yanlış seçilmiş bir yapıya taşınma kararını avukatlar olarak kabul etmemiz mümkün değildir.